İskender Dilawaiz'e onu sevdiğini söylüyor. İskender ve Dilawaiz birlikte vakit geçirirler. İskender Dilawaiz'e hayran hayran bakar. Dilawaiz İskender'e, beni düşünüyor musun diye sorar. İskender ona, ne düşünüyorsun diye sorar. Dilawaiz ona, beni düşünüyorsun der. İskender Dilawaiz'e, senin masumiyetin beni senin hayranın yaptı diye söyler ve Dilawaiz'e nasıl diye sorar. Dilawaiz ona, ne demek istiyorsun anlamıyorum diye söyler. İskender ona, desteğin bana aşkı nasıl yaşayacağımı öğretti, bana nasıl yaşamımı öğrettin ve bana, aşk olmadan hayatın eksik olduğunu söyledi. Sen olmadan ben eksiktim, beni tamamladığın için teşekkür ederim diye söyler. Dilawaiz ona, beni çok seviyorsun diye söyler. İskender ona, seni ne kadar sevdiğimi bilmiyorum, sadece seni sevdiğimi biliyorum. Dilawaiz İskender'e gülümser. İskender de Dilawaiz'e gülümser. Daha sonra Dilawaiz kendisine gelir ve gördüklerinin kendisinin bir hayali olduğunu fark eder. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.